Hayır! Yozlaşmaya hayır!
Emekçi Dersim halkı ve değerli basın emekçilerine, Aralık ayının başından bugüne kadar Demokratik Haklar Federasyonu olarak ilimizde yaygınlaştırılan ve neredeyse bir kangrene dönüştürülen birhanelerden topluma yaygınlaştırılan fuhuş kültürünün ortadan kaldırılmasıyla ilgili başlattığımız bir kampanya vardı. Derneğimize onlarca ve yüzlerce aile gelip bu yoz kültürün burada durdurulması konusunda emek sarf ettiğimiz için bizlere defalarca kez teşekkür ettiler. Fakat biz de her defasında Dersim'in emekçi ailelerine şunu ifade ettik. Burada sizin kararlı duruşunuz bu yoz kültürünü ortadan kaldıracaktır. Sizin kararlı duruşunuz burada kadın bedeni üzerinden para kazanma felsefesini ortadan kaldıracaktır. Fakat özellikle son 10 gündür ilimizde bir gergin ortam yaratıldı. Ve bu gergin ortam içerisinde Demokratik Haklar Federasyonu'nun bu başlattığı kampanyanın altını boşaltma eğilimi olduğunu hep beraber gördük. Ve öncelikli olarak kimi yoz ve yanlış eğilimler üzerinden derneğimizin yaptığı bu çalışmanın altı boşaltılmaya çalışıldı. Ve akabinde ise tam ortada bugün Mozaik Birhanesi ve Aksaray Birhanesi yeniden kadın getirmek için il dışına otobüs kiralayarak gitmişlerdir. Bizler sizlere soruyoruz Dersim halkı Sizler bir yerde kadınların bedeninden para kazanmasına izin verecek misiniz?
Hayır!
İzin verecek misiniz?
Hayır!
İşte bu kararlı ses burada bütün kurumumuza karşı geliştirilen saldırıların altını boşaltmıştır. Bizler Demokratik Haklar Federasyonu olarak 3 aydır bu kentin neresinde esrar satılıyorsa oralarına birebir gittik. Duyumlara göre birhane sahipleri şunu diyor. Bizler gidip savcılığa suç duyurusunda bulunacağız ve birhanelerde kadın pazarlamak için güvenlik isteyeceğiz. Şunu bilsin o birhane sahipleri. Bu coğrafyada sizin etrafınız çelik zırhlarla çevrilse de Demokratik Haklar Federasyonu en demokratik, en yasal yöntemlerle size o kadınların bedeninden faydalandığınız tek bir kuruşu yedirtmeyecektir. Bu noktada Demokratik Haklar Federasyonu kararlıdır. Bizler bugün sadece bu bilgiyi aldıktan sonra hiçbir çalışma yapmadan bu kadar insan bir araya geldik. Ve şunu ifade ediyoruz. Dün de bu insanlar yan yanaydı. Yürekleri, bedenleri, yüreklerinde atan ve bedenlerinde dolaşan o kan halk sevgisiyle dolu. Bunun yeniden bir kez daha altını belirtiyoruz. Açıklamamıza burada bizleri dinleyerek destek veren bütün arkadaşlara, bütün emekçi Dersim halkına çağrımızdır. Eğer gerçekten önümüzdeki yıllarda çocuklarınızın fuhuşun yaygınlaştırıldığı, esrarın eroinin satıldığı, insanların birbirini bıçaklayarak öldürüldüğü bir Dersim istemiyorsanız bugün kadın bedeninden para kazanma felsefesiyle bu adımı yeniden atmak isteyenlere karşı hep beraber tek bir vücut olup karşı durmamız gerektiğini hepinizin bilince çıkartması gerekiyor. Ya hep beraber yozlaşıp çürüyeceğiz ya da gerçekten Seyit Rızalardan, Pir Sultanlardan, Nesimilerden bize kalan Dersim'i en güzel şekilde sahiplenip bunu daha ileri taşıyacağız. Yine Halk Cephesi ve Partizan da bu açıklamada yer almış ve destek vermiştir. Teşekkür ederim.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.